Dostlarım merhabalar. Viyana'da bugün sizi Antep mutfağına götüreceğim. Antep'in o otantik ortamı, lezzetleri birebir tadacağız. Adeta Antep'e ışınlanacağız. Burası Antepevi Grill House. Hadi hep beraber keşfedelim. Çok harika bir ortam var içeride. Bir anda Viyana'da havanız değişiyor. Sanki Gaziantep'tesiniz. Bundan 4 sene önce Antep'e gitmiştim. Aynı ortamı, aynı sıcaklığı yaşıyorsunuz diyebiliriz. Evet, şöyle içeriye girdiğiniz zaman bakın duvarlardaki kilimlerinden desenine kadar, masanın örtüsüne kadar birebir Antep'teyiz. Şu an Viyana'dan çıktık, Antep'e geldik. Bakın görüyor musunuz? Şöyle Antep'teki ortam birebir. Duvarlarda harika halıları. Aynı Türkiye'desiniz. Harika bir dolap var burada bakın. Birebir Türkiye. Bakın şöyle duvardaki kilimlerinden tutun da ahşap detaylarına kadar, masaların üzerindeki örtülere kadar birebir Antep esintisi. Evet dostlarım, şöyle gel oğlum, menüyü hemen gösterelim. Bakın burada kahvaltılar, çorbalar, meze çeşitleri, acılı ezme, cacık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi birçok meze çeşidi var. Antep yöresine uygun birçok yemek var. Bakın ana yemekler var. Hemen bakalım ana yemeklerde neler var. Adana kebap, Urfa kebap, beyti, patlıcan, tavuk şiş. Bayağı birçok çeşit var. Ama ben ufak bir araştırma yaptım. Görüyor musunuz? Bayağı birçok çeşit var. Ustam bir araştırma yaptım. Viyana'da olmayan ne vardı sizde? Küncülü var.
Küncülü kebabımız, Ayntap kebabı ve beyran çorbamız efendim.
Küncülü ve Ayntap.
Küncülü ve Ayntap.
Şimdi o zaman biz bir küncülü alalım.
Tamam efendim.
Bir Ayntap alalım. İki tane de az beyran alabilir miyiz yoksa bir tane mi? Nasıl yapalım?
Veririz efendim. İki tane beyran da veririz.
Tamam. Biz bunları alalım. Dediğim gibi şimdi bu menüdeki her şeyi yeme şansımız yok. Antep'e özel küncülü ve Ayntap alıyoruz. Evet dostlar, şimdi mutfağa girdik. Siparişimizi verdik. Şimdi küncülü, Ayntap ustam önce hangisi oluyor? Bu yaptığımız nedir?
Bu bir tanesi küncülü olacak.
Bir tanesi küncülü.
Bir tanesi de ayıntap oluyor.
Ne özellikleri ne bu küncülüyle Ayntap'ın?
Yani özellikleri bu ayıntabın altına ekmek seriyoruz.
Hı hı.
Üstüne yoğurt, sonra tereyağlı sos geliyor. Küncülü de lavaş ekmeğimizi açıyoruz, hamurumuzu içine koyuyoruz.
Hı hı.
Tekrar onu katlayıp üzerine küncü döküp fırında pişirip tekrar soslayıp servis yapıyoruz.
Şu an dostlarım küncülünün hamuru yapılıyor. Ben bunu gerçekten çok merak ettim. Viyana'da bu yok. Antep evi Grill House'dayız ve Ayntap kebabı ikisini, bir de beyran çorbası tadacağız. Hem küncülünün hem Ayntap'ın yavaş yavaş yatakları hazırlanıyor. Bakın şöyle sosumuz geldi. Bu Ayntap kebabı için zannedersem. Doğru mu ustam?
Evet.
Şu da küncülünün tabağı. Gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. En son bir tereyağı dokunuşu mu yapıyoruz? Evet, Ayntap kebabımız hazır herhalde. Bu arada Ayntap kebabını yaparken küncülümüz de hazır zannedersem. Yine bir biber dokunuşu.
Evet, közde domates, közde biber. Şöyle üzerine özel bir sos dokunuşu yapılıyor küncülünün. Dediğim gibi dostlar, bu ikisini ben Viyana'da görmedim. Antepevi Grill House'dayız Viyana'da şu an. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Ellerinize sağlık ustam. Evet dostlarım, sabırsızlıkla bekliyorum. Dediğim gibi içerinin ortamı harika. Bu iki yemeği de, Ayıntap kebabı ve küncüyü de daha önce Viyana'da hiç görmedim. Yanına da Beyran gelecek. Ben harika bir şeyler bekliyorum. Evet dostlar, Beyran çorbamız geldi. Beyran hakkında size şunu söylemek istiyorum. Bakın yalan şu oğlum. Şu içinde görmüş olduğunuz et kesinlikle sakatat eti değil. Yani şeyle karıştırılmasın. Bu kelle paça falan yapılıyor ya. Bunda bulunan et kuzunun orijinalinde kuzunun boyun etiyle kol eti kullanırlar. Ve bu genelde Gaziantep yöresinde kışın daha çok tüketilen bir çorbadır ama senenin her ayında bulunmaktadır. Burada da senenin her ayında var. Sadece az bir şekilde söyledik. Bir tadına bakalım dedik. Çünkü burayı çok övdüler. Şimdi izninizle tadına bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Acayip iyi. Acayip iyi. Oo, ilikten yapılıyor suyu. Emin iliğinden yapılıyor. Tamamen antibiyotik. Vallahi baharat dokunuşu o kadar süper ki. Ben size videonun başında ne dedim? Gaziantep'e ışınlanacağız dedim değil mi? Şu an Gaziantep'teyim. Harika. Bakın şöyle taze kendi yaptıkları çıtır çıtır pide geliyor. Kendi fırınlarında. Böyle biz az söyledik. Dediğim gibi yılın 12 ayı var dostlarım burada. Ama yine beyran çorbası Gaziantep yöresinde kışın daha çok tüketilen bir çorba. Dostlarım küncülü geldi. Beyran 10 numara. Bakın şöyle küncülü ismini üzerindeki susamdan alıyor. Gaziantep'te küncü diyorlar. Küncülü kebap. Çok güzel bir hazırlanmış şişte bir etimiz var. Kaşar peyniri lavaşa sarılıyor. Bakın şöyle arasını göstereyim dostlarım. Böyle harika. Üstüne soslar dökülüyor. Şöyle sizin için tadına bakıyorum izninizle. Of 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 of. Harika duruyor. Kokusu süper. Çok harika bir baharat dokunuşu var. Közde yapılıyor. Kömür ateşinde yapılıyor. Harika bir köz tadı geliyor. Harika bir, şöyle bak oğlum yakından al. Çok güzel bir baharat dokunuşu var. Ayıntap kebabı. Bakın şöyle, onu da şöyle göstereyim size dostlarım. Yine özel bir et. Yine kömür ateşinde pişti. Sonra et şöyle açıldı. Bakın. Bakın şöyle lime lime bir et. Bakın oğlum, oğlum alabiliyor musun yakından? Görüyor musun? İri kıyım. Özellikle Güneydoğu ve Doğu yöresine özel yemeklerde bu şekilde şiş tarzı etler iri kıyım olur. Yani ince hamur şekline gelmez. Bismillah diyoruz.
Abartmak diyeceksiniz belki. Vallahi hiç abartmıyorum. 21 senedir Viyana'dayım. Mutluluk yüzümden okunuyor mu? Bakın 4 sene önce Gaziantep'e gittim. Çorba da birebir aynı diyebilirim. Şu an yani kapıdan içeriye girince biz Gaziantep'e, hakikaten Gaziantep'e girmişiz diyebilirim. Birer tane söyledik. Çorba da içtik zaten. Çok fazla gelecek. Dediğim gibi çeşit bol. Viyana'da olmayan iki özel kebaptan istedim. Gaziantep yöresine özel. Söylenecek söz yok. Harika. Valla çok mutlu oldum ya. Viyana'nın bu özelliğini seviyorum ben. Bizim Türkiye'den gelen insanlarımızın gerçekten karışık bir popülasyonu var. Doğusundan batısına kadar her türlü özelliği buluyorsunuz. Antepevi Grill House'da Gaziantep yöresine özel lezzetleri gerçekten başarmış. Aslında gizli kalmış bir köşe diyebilirim. 10. Viyana merkezle 16. Viyana merkez bölgelerde biliyorsunuz birçok lokanta var. YouTube'dan da seyretmişsinizdir. Viyana'da yaşayanlar, Avusturya'da yaşayanlar da bilir. Videonuzu pause yapıp adrese bakabilirsiniz. Bakın Khleslplatz 5 numara. 12. Viyana'dayız şu an. Tavsiye ederim eğer Viyana'daysanız gerçekten tavsiye ederim. Yemeğe devam ediyoruz. Ortam müthiş. İçerideki atmosfer, ahşap dokunuşları, duvardaki kilimlerden tutun da kilimlerin motifine kadar, masadaki örtülerin motifine kadar Türkiye'yi anımsatan bir yer. Şu an hava sıcak olduğu için ara alanda Hof diyoruz, o bölge gayet yoğun. Biz şu an içeride oturuyoruz. Şu an yanımıza, yani içeride klima var ama hani camlar açık. Pervanemiz geldi. Yediğimiz yemeklerden çok güzel bir mangal tadı geliyor. Öyle değil mi oğlum? Güzel, gerçekten güzel. Bak oğlum da onaylıyor. Yani etin baharat dokunuşu harika. Çorbaya bayıldım. Çorbaya bittim. Özellikle bu Antep'e özel iki ürüne de sipariş verdiğimiz küncü bir de Ayıntap kebabı. İki ürüne de bayıldım. Viyana'da bu yok. Tavsiye ederim. Özellikle bunun için buraya gelinir. Çok güzeldi ama bitti maalesef. Artık bir dahaki bahara diyelim. Bir dahaki sefere. Ve şöyle söyleyeyim. Aşırı derecede doyurucu. Çok güzel. Lezzet 10 üzerinden gerçekten 10 numara 5 yıldız. Erol abimiz buralardaydı. İşletme sahibi Erol abimizi bir yakalayalım bakalım. Bakın görüyor musunuz? Pek de mütevazı işletmenin sahibi Erol abim. Yakaladık, bulduk. Ama maşallah çalışıyor.
Merhaba.
Erol abim şey gibi her taraftan çıkıyor böyle çalışıyor. Aslında işletme sahibi çok harikaydı. Şimdi bir şey soracağım. Böyle bir yer açmayı neden düşündünüz?
Hayalimde de.
Hayalinizde.
Hep hayalimde.
Ne zamandır Avusturya'dasın?
50 yıl oldu.
50 yaş.
Yaş 56.
Genç duruyorsun maşallah ya.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Daha hiç kırışık yok.
<laughs> Sağ olasın, teşekkür ederim.
Daha önce başka ticari işletmelerin de var.
Başka ticaretim vardı.
Ama bu gerçekten 10 numara olmuş. Yani Viyana'da gizli kalmış bir bölge.
Çok sağ olun, teşekkür ederim canım. Yani öyle biraz.
Gizli lezzetler hani olur ya, artık gizli her tarafa yayacağız.
Evet. <laughs> Ya bize gelen insanlar bize geliyorlar yani.
Nasıl bir tepki alıyorsun?
Çok güzel tepki alıyorum. Sadece bazen Antep mutfağı tamamen kuzudan oluştuğu için insanlar bazen yanlış tepki gösterebiliyorlar yani. Çünkü Antep mutfağını sadece televizyonlarda görüyorlar. Ağızdan falan duyuyorlar. Ama Antep mutfağı kuzu. Alışık olmazsan kuzuya biraz.
Ben 3,5-4 sene önce gittim. Çorba müthiş. Çorba lezzeti birebir.
Teşekkürler. Aslında Antep'te ona çorba demezler. Antep'te ana yemek yerine geçer yani. Doyurucu bir yemek yani.
Ana yemek olarak kullanılıyor. Daha belirttim, içerken de belirttim. Normalde yılın 365 günü sizde var.
365 günü var.
Ama yoğunlukla kışın.
Ama kışın daha güzel oluyor çünkü kemikle kaynadığı için, ilik olduğu için antibiyotik görevini görüyor. Kışın daha çok İçiliyor daha doğrusu.
Ayıntap kebabını da yedik.
Ayıntap kebabı kendi bir icatımız. Küncülü zaten Antep'te var.
Küncüyü de yedik.
Vardı Antep'te.
İsmi zaten üzerindeki susamdan geliyor.
Antep'te küncü diye susama derler.
Susama derler. Çok güzel bir dokunuş var. Çok güzel bir lezzet var. Köz tadı geliyor.
Hepsini mangalda yapıyoruz yani.
Köz tadı geliyor. Zaten mangalın çekimini yaptım kömürde. Özellikle mangal olsa da böyle lezzetli köz tadı gelmiyor. Gerçekten teşekkür ediyorum.
Ustalarımız tam Antepli. Antep'in tam <laughs> ustalarında.
Allah razı olsun ustam.
Allah senden razı olsun. Ayağına sağlık.
Erol abim de aslında
Aslen Maraşlıyım ama Antep'te büyüdüm yani.
Antep'te hakkını vererek işini yapan esnaflarımızdan. Evet dostlarım, gerçekten kendinizi Gaziantep'te hissettirecek bir mekandaydık. Hem içeri dekorları olarak hem lezzetli olarak. Eğer Viyana'da yaşıyorsanız ve Avusturya Viyana'ya gelecekseniz aşağıya açıklamalara adresi yazdım. Mutlaka uğramanız gereken bir yer. Ben çok tat aldım. Gerçekten sizin de tat alacağınıza, lezzet alacağınıza eminim. Bu ve bunun gibi içeriklerin devamını istiyorsanız dostlarım, Facebook, YouTube ve Instagram İlker Sığan'dan beni takip edebilirsiniz. Yine YouTube'dan ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bildirimler ziline de basarsanız eğer tabii ki bir like'ınızı da beklerim. Çok teşekkür ederim. Bu hafta Antep Evi Grill House'daydık. Dostlar şöyle yakın al oğlum. Yeni videolarda görüşmek üzere.